Merhaba sevgili dostlar. Uzun zamandır size anlatmaya çalıştığım bir konu var. Bize geçmişi anlatan kaynaklar ister bir tarih kitabı olsun, isterse bir dini kaynak olsun, isterse de başka bir kaynak olsun. Çok çok sonraları kaleme alındığı için geçmişi ne kadar doğru anlatıyor olabilir ki? Yani olay yaşandıktan 500 yıl sonra, 1000 yıl sonra kaleme alınmış bir kitaba bakarak geçmiş ne kadar doğru bilebiliriz? Bu konuda şüpheci olmak gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Tam da bu konuyla alakalı geçen hafta bir gelişme oldu. Şeriatla alakalı bir tartışma programında agnostik olan bu Diamond Tema karşısında şeriat savunan kişiye dinin sahih hadis kitaplarında Hazreti Muhammed'in Hazreti Ayşe ile 6 yaşında evlendiğini, 9 yaşında da gerdeğe girdiği ile alakalı hadisler olduğundan bahsetti. Konu Türkiye'de büyük bir gündem oldu, tepkilere yol açtı. Şimdi bu konu doğru mu, yanlış mı? Şimdi baktığınızda birazdan göstereceğim. Türkiye Diyanet Vakfı'nın kaynaklarında ya da sahih hadis dediğimiz Buhari ya da Müslim'in kaynaklarında Hazreti Muhammed'in Hazreti Ayşe ile 9 yaşında evlendiğine dair hadisler var. Şimdi buna güvenilir mi? Bu kaynaklar gerçekten bize doğruyu mu anlatıyor? Yoksa bu kaynakları şüpheci gözle bakmak mı gerekiyor? Bununla ilgili kısa bir video hazırlamak istedim. Bakın arkadaşlar, Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisinde Hazreti Ayşe ile alakalı şu bilgiler var. Diyor ki Hazreti Ayşe 614 yılında Mekke'de doğdu ve 624 yılının Nisan ayında ya da 623'ün Nisan ayında Peygamberimizle evlendi diyor. Yani evlendiğinde 9 ya da 10 yaşındaydı. Neden? Bakın 614'te doğmuş. 614'te doğmuş, 624 ya da 623'te evlenmiş. Yani ya 9 yaşında ya 10 yaşında ki içerikte bakın şunu söylüyor. Diyor ki Hazreti Ayşe'nin daha önce doğduğunu ve dolayısıyla Hazreti Peygamber ile evlendiğinde 14 ya da 18 yaşında olduğunu iddia eden kişilerin dayandıkları rivayetler sağlam değildir. Neden? Diyanet'in doğru diye kabul ettiği siyer kaynakları ya da hadis kaynaklarına göre Hazreti Ayşe Hazreti Muhammed'le evlendiğinde 9 yaşındaydı. Ama o doğru kabul ettiği siyer kaynakları ya da hadis kaynakları ne kadar doğru? Önemli olan aslında o. Şu an mevcut İslami kaynaklara göre bakın Türkiye Diyanet Vakfı bunu söylüyor. Hazreti Ayşe Hazreti Muhammed'le evlendiğinde 9 ya da 10 yaşındaydı.
Ki Profesör Doktor Mustafa Öztürk konuyla alakalı şöyle bir açıklama yaptı. Tüm ilahiyatçılara seslenerek doğru kabul ettiğiniz siyer, hadis ve fıkıh kitaplarına göre Hazreti Muhammed Hazreti Ayşe ile 9 yaşında evlenmiştir. Bunu çıkın insanlarla paylaşın ki 1900'lere kadar İslam coğrafyasında çocuk evlilikleri hala devam ediyordu. Bununla ilgili bir açıklama yapsanız diye bir eleştiri getirmişti. Önce konuşmayı da bir size dinlettirmek istiyorum.
Bu arada aslında ilahiyatçı profesör şöyle biz bizeyken sempozyumlarda, hele de bu dönemin böyle dini siyasi iklimini iyi koklayan ilahiyat baronları, hani yatıp kalkıp fıkıh usulü şöyle yetkinliktir, yetkinliğe sahiptir, böyle derinliklidir, şu kadar sonsuz imkanları vardır, fıkıh müktesebatımız derya denizdir deyip dini İslami alanda yeni fikirler, yeni bakış açıları getirmeye çalışanları sürekli ilzam edip sürekli yerli oryantalistlikle suçlayan ağalara sesleniyorum. Ağalar bu olay karşısında, şu spesifik olay karşısında, şu bizim fıkıh müktesebatımızın ne dediği hususunda iki çift laf etseniz, fıkıh müktesebatımızın ne dediği konusunda millete bir açıklama buyursanız, dinlesek biz de. 6 yaşında, 9 yaşında, 10 yaşında kız çocukları niye evlendirilmesin? Evlendirilebilir. Fıkıh müktesebatımız böyle söylüyor. O sizin derya dediğiniz, deniz dediğiniz kitaplarınız. Evet, konuşsanıza bugün mesela yiğitçe çıkıp Kayseri'den bir ses verin. Kayseri İlahiyat'tan, Bursa İlahiyat'tan, Ankara İlahiyat'tan, Marmara İlahiyat'tan bir ses verin ya, çıkın. Entelektüel ortamlarda böyle bolca kavram mugalatası yaparak fıkıh usulü şöyle derinlikli, böyle yetkin, böyle bilmem ne diye hikaye anlatmayı biliyorsunuz tatlı sularda. Konuşun şimdi. Siz hiçbir zaman, hiçbir kritik ortamda konuşmadınız ki.
Konuyla alakalı bir de Halil Konakçı'nın bir açıklaması oldu ve dedi ki sizin neneleriniz 13 yaşında, 14 yaşında evlendi. Yani 9 yaşından 3 yaş ya da 4 yaş büyük evlendi. Arada çok büyük bir fark yok. Hazreti Muhammed Hazreti Ayşe ile 9 yaşında evlenmişse bundan size ne? O dönemin koşullarında bunda bir kötülük yoktu. Şu an tabii bu mümkün değil ama o dönemin koşullarında 9 yaşında evlilik gayet normal. Beni rahatsız etmiyor. Bundan size ne diye bir açıklaması var. Onu da bir size dinlettirmek istiyorum.
Şimdi bir haftadır konu ne? Ülke gündeminde Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe ile evlendiğinde Hazreti Ayşe kaç yaşındaydı? Sana ne olan kaç yaşındaydı? Sana ne? Hocam bir açıklama yapsana. Ne açıklaması yapacağım ya? Siyer kitapları ortada, hadis kitapları ortada. Zayıf da olsa rivayetler ortada, kuvvetlisi de ortada. Bana ne kardeşim kaç yaşındaysa kaç yaşında? 1500 yıl önceki bir yaşamdan, 1500 yıl önceki bir coğrafyadan bahsediyoruz. Ve bahsettiğimiz kişiler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ümmetin annesi Hazreti Ayşe annemiz. İsterse 9 yaşındayken evlendi, isterse 19 yaşındayken evlendi. Benim için hiçbir mahsuru yok. Hepinizin ninesi var ya ninesi, 13-14 yaşında evlendi ha Anadolu'da. 9'dan 4 fazla 3 fazla, haberiniz olsun. Beğenen beğenir, beğenmeyen defolup gider. İslam'da evlilik çağının ölçüsü belli. Mümeyyiz, akıl baliğ olması başlangıcıdır. Şu an güney tarafında, Arap diyarında hala daha 14-15 yaşında kızlar 40-50 yaşında adamlarla şu anda da evleniyor. Ha, bugünün şartlarında 9-10 yaşında bir erkekle bir kızla evlenemez. Çocukların durumu ortada, yetiştirme standartlarınız ortada.
Şimdi kim haklı? Halil Konakçı kendi açısından haklı. Neden? Bizim coğrafyada bizim ninelerimiz 13-14 yaşında evlendirilmiş ki ta ki Cumhuriyet kurulup Atatürk İsviçre Medeni Kanunu getirince tek eşlilik ve yaş sınırlaması geliyor. Ama eskiden doğru dürüst üniversite yok, işte okul hayatı yok, çalışma hayatı yok haliyle çocukları, kızları 13-14 yaşında evlendirmişler. Ama burada önemli olan konu şu: Hazreti Muhammed'in yaşadığı dönemde Hazreti Muhammed kimle evlendi ve kaç yaşında evlendi? Şimdi ona bakabileceğimiz eskiye dair kaynak ne var diye baktığımızda Hazreti Muhammed'in yaşadığı dönemden kalma elimizdeki tek kaynak Kur'an-ı Kerim. Onun dışında ne var? Siyer kitapları ve hadis kitapları var. Ki baktığımızda en güvenilir hadis kaynağı kabul edilen Buhari'nin Sahih hadis kitabına baktığınızda Buhari'nin kendisi bakın 810 yılında Özbekistan'da doğmuş. Hazreti Muhammed 632 yılında ölüyor. Arada 200 yıl var. Yani Buhari dediğimiz kişi Hazreti Muhammed'in ölümünden 200 yıl sonra doğuyor. Ne Hazreti Muhammed'i görmüş ne de Hazreti Muhammed'in dönemindeki sahabeleri görmüş. Ne de Mekke'de, Medine'de yaşamış, Özbekistan'da yaşamış biri. Şimdi bunun yazdığı Hazreti Muhammed'in hayatı, hadisleri ne kadar güvenilir olabilir? Ki konu burayla da bitmiyor.
Şu an dünyada elimizde direkt Buhari tarafından yazılmış Buhari'nin el yazmalı herhangi bir hadis kitabı yok. Elimizdeki en eski nüshanın Ebu Zer tarafından Buhari'nin hadisleri referans alınarak yazılmış kitap olduğu söyleniyor. Ki Hicret'in 550 yılı milattan sonra 1155 tarihine ait yazma. Yani şu an elimizdeki Sahih Buhari bu 1155 tarihli yazmanın nüshası olduğunu söylüyor. Yani araya bir de Ebu Zer diye biri giriyor. Ki o da 1155 Hicri 550, yani Hazreti Muhammed'in ölümünden 500 yıl sonra yaklaşık kaleme alınmış bir nüsha. Ki Buhari'den de yaklaşık 300 yıl sonra kaleme alınmış bir yazmadan bahsediliyor. Şimdi bu Hazreti Muhammed'in ölümünden 550 yıl sonra yaklaşık kaleme alınan nüshaya bakarak Hazreti Muhammed'in hayatı ne kadar bilinebilir? Ne kadar doğru anlatıyor olabilir ki? Bunu güya kaleme alan Buhari de dediğim gibi ne Hazreti Muhammed'i görmüş, ne sahabeleri görmüş, ne de Mekke, Medine'de yaşamış. Şimdi ortada çok tuhaf bir durum var.
Ya Peygamberimiz uçkuruna düşkün bir insan olsaydı haşa, haşa. 11 tane hanımı oldu. Bir tanesi kızı olan kız Hazreti Ayşe ile evlendi.
Gördüğünüz gibi Halil Konakçı'ya göre Hazreti Muhammed'in 11 tane eşi olduğunu söylüyor. Tabi internete girip baktığınızda birçok <laughs> kaynakta farklı sayılar var. İşte Hazreti Muhammed'in 9 ile 19 arasında kadınla evlenildiği düşünülmektedir diyor. Şimdi hangisi doğru? Ortada çok sonradan kaleme alınmış birden fazla kaynak olunca ortaya karman çorban bir şey çıkıyor. Şimdi hangisi doğru? Ki Hazreti Muhammed dönemine baktığımızda o dönemden bize kalma tek güvenilir kaynak Kur'an'ın kendisi. Ki zaten Kur'an'da diyor ki bu Kur'an'dan başka kaynak, söz, hadis aramayın diyor. Şimdi Kur'an'a baktığınızda ne Hazreti Muhammed'in Hazreti Ayşe adında bir eşi var, ne Hazreti Ebu Bekir'den bahsediyor, ne Hazreti Ömer'den, ne Hazreti Ali'den bahsediyor. Ama hadis dünyasına ya da İslam'la alakalı kaynaklara girdiğinizde bir sürü isimden bahsediyor. Şimdi biz hangisine güveneceğiz? Ki ben kendi adıma şunu söyleyeyim. Ben Hazreti Muhammed'in ölümünden 500 yıl sonra, 1000 yıl sonra kaleme alınmış kaynakların hiçbirine güvenmiyorum ki kulaktan kulağa, dilden dile rivayetle yayılmış sözlerin hangisine güveneceksiniz? Eğer Hazreti Muhammed imzalı o dönemden kalma bir kitap olsa ki elimizde zaten sadece Kur'an var. Kur'an'a bakmak lazım. Ki ben Kur'an'ı baştan sona okuyan biri olarak şunu görüyorum. Kur'an'da anlatılan Hazreti Muhammed'le Bu hadislerin anlattığı Hazreti Muhammed birbiriyle uyuşmuyor ki. Hazreti Muhammed'in yaşadığı yere Kur'an'da baktığınızda Mekke coğrafyasıyla da uyuşmuyor ki bu konuyla alakalı daha önce birkaç video yapmaya çalıştım. Hani şu an konumuz bu değil. Hani ben bize anlatılan ne tarihin doğru olduğuna inanıyorum ne de bize kaynak diye geçmişle alakalı gösterilen kaynakların doğru olduğunu düşünmüyorum. Hepsi sonradan kitabına uydurulmuş kaynaklar olduğunu ben düşünüyorum. Gerçeğin ise bambaşka olduğunu düşünüyorum. Tabii sonuçta geçmiş üzerine konuşuyoruz. Yani %100 kesin bir dille konuşmanın mümkünatı yok. Gerçeği yalnızca Allah biliyor. Ben takdiri sizlere bırakıyorum. Yani Hazreti Muhammed'in ölümünden 500 yıl sonra, 300 yıl sonra, 1000 yıl sonra kaleme alınmış kaynaklara, Hazreti Muhammed hayatında hiç görmemiş, sahabeleri hiç hayatında görmemiş kişilerin yazdığı kaynaklara güven olur mu? Takdiri ben size bırakıyorum. Benim adıma, İslam adına güvenebileceğim tek kaynak var, o da Kur'an'ın kendisi. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.